Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Evvela Magi ailesine nah böyle koskocaman bir teşekkür arkadaşlar. Neden? Çünkü on sekiz bin aboneyi geçtik. Vatana millete hayırlı olsun. Bravo. <laughs> Evet, darısı artık diğer rakamların başına. on dokuz binde yine vıdı vıdısını yaparız. İkinci olarak arkadaşlar A takımımız T R Hun ve B takımımız Magi Minati var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. A takımımız T R Hun için on beş K civarı prestijler bakıyoruz arkadaşlar. Ekipteki arkadaşlar da yardırıyor. Herkes prestijini çıkarmaya çalışıyor. Yeni transferler, gelenler, gidenlerle beraber bakalım nasıl cix bir takım olacak ama en azından şöyle bir ilk kırk beş tatlı durur arkadaşlar. Tatlı durur. O yüzden yardırmaya ve operasyonlar yapmaya devam ediyoruz. on beş K prestij üstü arkadaşları bekleriz. İsterseniz bana veyahut da diğer görevli arkadaşlara oyun içinden ulaşabilirsiniz ya da bana Line'dan iki bin dokuz kırk elli yetmiş dörtten ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz bu arada. Velhasıl kelam B takımımız için de on üç K ve üzeri prestijli arkadaşlar bakıyoruz. Her iki ittifakımızda macera ağırlıklı oynuyor arkadaşlar. K sekiz ağırlıklı oynuyoruz. Ee, ittifak savaşı ikinci planda ama T R Hun'da e, hedef olarak P bir, P iki, P üç bu aralıkta bir yer kendimize e, belirledik arkadaşlar. Neden olmasın? Hani bir e, maceralar ararken bir yandan da çok zorlanmadan güçlü kadroyla e, ittifak savaşından da bir miktar easy ödül alırız arkadaşlar. Allah bereket versin. Bu haftayı bir kişi eksik oynadık tamamen arkadaşlar. Çünkü artık sezon ortası ve sezon sonunda e, oyuncu transferi zor olur. Bu da öyleydi. Yine ona rağmen elli altıncı bitirmişiz. Yani bir oyuncumuz daha olsa belki kırk beş olabilirdi. Neyse canımız sağ olsun diyelim. Artık yeni sezon, yeni oluşumlar, bomba gibi transferler de gelmeye başladı arkadaşlar. Transferleri almaya başladı. Yine bir on beş nokta dört prestijli, hepinizin yakından tanıdığı ee, istila rekortmeni, benimle beraber dünya istila rekorunu kıran Nebi Reis de artık bizlerle arkadaşlar. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir baktığımızda, hatta şuradan bakalım, böyle daha cikis gözükür. Şöyle baktığınızda Dağlı on beş nokta dört, on beş, on beş, on beş nokta dört gibi güzel prestijlerimizin olduğu arkadaşlarım. Zaten bunların hepsi bizim yakından arkadaşlarımız. Yine buraya baktığımızda gördüğünüz gibi gruplar artık yeni yeni oluşumlar girecekler, çıkacaklar vesaire falan. Yine on dört nokta altılar, on dört nokta dokuzlar diye devam ediyor. Yine burada da arkadaşlar on beşler, on dört nokta altılar, on dört nokta altılar, yavrum benim prestijleri bak <laughs> diye devam ediyor arkadaşlar. Vatanı millete şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar bıdı bıdı yaptık. Azıcık da kristalim var. Onları da açayım. Hatta şövalye kristallerim de var şurada. Bilmiyorum buradan altı yıldız çıkıyor mu ama biz yine de bir deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Çevir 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 bakalım.
Aha durdurdum bak, altı yıldız geldi. Bak bak bak. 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 Masanda. Neyse İzo, mutant İzo, Allah bereket versin. Bu ne zaman bize altı yıldız geldi ki? <laughs> Ya da gelse de işe yarayacak bir hero var mı bilmiyorum açıkçası. Bakmadım bile. Artık öyle çok önemsenecek şeyler bizim için değil diyelim. Bakalım, bakıyorum içerisinde altı yıldız öyle değecek bir şey var mı diye bakıyorum ama aa, yüce büyücü varmış. Yüce büyücünün galiba bende altı yıldızı yoktu. Tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle yoktur bende. Dönüyor, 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 dönüyor. Hulk geliyor. beş yıldız Hulk geliyor. Bu da I S O artı bir miktarı izi altı yıldız parçası. Allah bereket versin. Burada açacak başka bir dalgamız yok. Bunları şimdilik bekletiyoruz. Şurada beş yıldızlar var arkadaşlar. Şu nerede lan bu öne çıkan beş yıldızlar? Çalmadınız değil mi? Şu üç gün sonra bunu açacağız arkadaşlar. Burada bende olmayan iki tane karakter var beş yıldız. Onları da canlı yayında açarız inşallah. Burada nelerimiz varmış? Paragonları biriktiriyorum arkadaşlar. dokuz tane oldu. otuz tane olduğunda büyük bir açılış yaparız. Bu da paragonlar için yeni dört saatlik kristaller. Zorlu bir macera geldiğinde açarız artık onları da. Altınları geç, bunları geç, bunları geç, bunları geç. Bunların bir kısmını seviye yükseltmeye <laughs> açmıştım. Neyse yine gelmiş bir şeyler. Şöyle bir bakalım. Bir miktar izi alfa iki. S dört parçaları. Kozmik. Güzel gelsin. Yakında bir ellinci R üçe atmaya yakınız. Bir sonraki seviye yükseltmede bilmiyorum. Atarız inşallah. Her seviye yükseltmede bir R üç atsak Allah bereket versin acılar. elliyi de yapıştırdık mı? Sonraki hedef altmış. T dördümüz geldi. S beş. S beşler biraz fazlalaştı galiba yahu. Allah Allah ne güzel. Aha S dört kristali. Al al. Tekno. Daha yeni tekno atmıştık R üç. Başka da bir mevzu yok. Velhasıl kelam arkadaşlar. A takımı içinde, B takımı içinde bekleriz. Macera ağırlıklı bireysel gelişim üzerine yetenekli K sekiz tecrübesi olan artık on beş K prestijiniz varsa bir zahmet olsun. Ya on beş K diyorum ama arkadaşlar Magi T V izleyicisinizdir, abonesinizdir, videolara like atıyorsunuzdur. Torpil yaparız, on dört nokta dokuz, on dört nokta sekiz onu ayarlarız. Siz bana ulaşın, ben gerisini hallederim. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.